Dünyanın en fazla mülteci barındıran ülkesi olan Türkiye, sadece Suriye'den değil dünyanın çeşitli ülkelerinden gelen mültecilerin de sığınma kapısı oldu. Türkiye'nin artık hemen her yerindeki Suriyeli mültecilerin yanı sıra Yunanistan'a, oradan da Avrupa'nın çeşitli ülkelerine gitmeye çalışanlar arasında Pakistanlı mülteciler de var. Bodrum'daki parklarda insan kaçakçılarından gelecek telefonu bekleyen Pakistanlı mültecilerin kimi henüz bir hafta, kimi altı ay önce geldiği Türkiye'den daha iyi bir hayat için Avrupa'ya gitme yollarını arıyor.
We, we have many problems in, in our country.
Ülkemizde çok sorun var. Avrupa'ya daha iyi bir gelecek için gidiyoruz. Buradakilerin çoğu daha iyi bir hayat için eğitim almak istiyor. Bunun için göç gerekli. Çünkü parası olmayan eğitim de alamaz.
Uh, they can't uh, do study.
Son dönemde tekne ve bot kazalarıyla birlikte ölü sayısının da artması üzerine güvenlik önlemleri sıkılaştırıldı. Sahil güvenlik güçleri özellikle kaçak botların yola çıktığı sabahın erken saatlerinde devriye sayısını arttırdı. Bu önlemler bir süre önce mültecilerin Avrupa'ya ulaşma güzergahını Edirne sınırına yönlendirse de Bodrum'a mülteci akını hız kesmedi.
Türkiye para problem. Adam güzel, memleket güzel. Şimdi ben beş çocuk çok problem. Ben Yunanistan ya Italy, France, German gidiyor, tamam mı? Bu hepsi adam çok problem. Fakir adam, para burada az. Şimdi her kişi yani haş, dil burada çalış. Hepsi memleket sekiz saat Türkiye e, अपना on dokuz, on, on iki. Tamam mı? Bu problem.
Yunanistan'ın Kos Adası'na yakınlığı sebebiyle mesken edindikleri Bodrum'da Amerika'nın Sesi'nin kamerasına takılan Pakistanlı mülteciler zor şartlar altında hayatlarını sürdürmeye çalışıyor. Otobüs terminallerinde, sokaklarda sırt çantalarına yastık yapıp yere serdikleri kartonlarda yatıp kalkan sığınmacılar çeşitli yollarla irtibata geçtikleri insan tacirlerine ellerindeki son parayı vererek Avrupa hayallerini gerçekleştirmek istiyor. Türkiye'de çalışma sürelerinin çok uzun olduğunu ve az para kazandıklarını söyleyen Pakistanlı mülteciler tek kurtuluş yolunu Avrupa olarak görüyor.
Çok problem, yemek problem, para lazım, çocuk var, hanım var, baba var. Hepsi para lazım. Nerede gideyim, para gideyim? Bu adam söyledi, kapı bitti, paydos, git. Problem.
Türkiye büyük çoğunluğunu Suriyelilerin oluşturduğu yaklaşık iki milyon üç yüz bin sığınmacıya ev sahipliği yapıyor. Bu rakamın iki milyonunu ülkelerindeki iç savaştan kaçan Suriyeliler oluştururken Pakistan, Afganistan, İran, Irak ve başka ülkelerden gelen mültecilerin sayısı üç yüz bin olarak tahmin ediliyor.